Devlet haram olan yollardan ve haram olan bazı vergilerden elde ettiği gelirlerle memurlarının maaşını ödemekte. Başta Cumhurbaşkanı olmak üzere öğretmenlerin, polislerin, doktorların ve dahi imamların, yani bütün memurların elde etmiş oldukları, almış oldukları maaşlar helal midir, değil midir? Kardeşlerim, şu fıkhi kaideyi unutmamak lazım. Para tek başına bir metadır. Tek başına para haram, helal, kirli, temiz olmaz. Parayı helal, haram, kirli, temiz kılan yaptığınız iştir. İş parayı helal yahut haram kılar. Bunda da iki kıstas, iki ölçü ele alınır. Birincisi, yaptığınız işin baştan ayağı temiz bir iş, helal bir iş olması lazımdır. Haram bir işten elde ettiğiniz gelir elbette haram olacaktır. Örneğin içki satarak para kazanmak gibi. İkinci kıstas ise yaptığınız iş helal olsa bile yaptığınız işten faydalanan, yaptığınız işten kazanç sağlayan kurum, kuruluş, müessese baştan aşağı şer odaklı, haram odaklı bir müessese olmamalıdır. Örneğin çay satmak baştan ayağa helal bir iştir. Ama meyhanede çay satıcılığı yapmak haramdır. Çünkü hizmetinizden faydalanan kurum tamamıyla haram bir kurum, haram bir müessesedir. Devlet ise külli olarak haram bir müessese olmadığından ve genel itibariyle helal ve faydalı işler yaptığından ötürü devletten elde edilen gelirler elbette haram değildir. Sizin yaptığınız işe bağlıdır elde ettiğiniz kazancın helal yahut haram olmaması.